Testo Taylan'ın Tostçu Yakup Usta videosunda çocuklara tost ikram ettiği bir sahnede özellikle çocuklara Türk müsün diye sorması ve Türk olduğunu söyledikten sonra tamam o zaman yiyebilirsin demesi çok eleştirildi. Aynı zamanda tostun yere düşme durumu da var. Tost yere düştükten sonra çocuklar yiyor falan. Beraber gelen tepkilere ve bu olaya bakacağız. İsterseniz o video kesitini beraber bir izleyelim.
Size yaptık, size gelin bakayım. Herkes bir tane alsın. Dur kamera gelsin önce.
Teşekkürler abi.
Suriyeli misiniz?
Hayır abi.
Tamam Suriye. Aman aman aman.
Eren
Dur dur bir şey olmaz dur.
Mehmet abi.
Tamam bir şey olmaz, beş saniye kural al. Sen de bir tane al. İsmin ne? Türk müsün?
Evet.
Tamam o zaman yiyebilirsin. Afiyet olsun.
Evet, kesit bu. Tabii ki ben çocukları sansürledim. Yani bence ebeveynlerden izin almadan çocukların videoya çıkarılması sıkıntılı bir vaziyet. Önce şunu bilmek lazım. Eğer fikrini değiştirmediyse, ki değiştirdiğini düşünmüyorum, Testo Taylan zaten ırkçı bir adam. Daha öncesinde Tablet Reis videosunda da ırk belirtmeden ama çok çok yüksek ihtimalle Arap ırkçısı, ırkçı olduğunu net bir şekilde söylemişti.
Ben bu arada ırkçı bir insanım. Bayağı ağır ırkçıyım. Yani hangi ırk olduğunu söylememe gerek yok.
O yüzden bu video kesitine çok fazla şaşırmadım. Sonuçta açıkça ben ırkçıyım diyen bir insandan beklenilebilecek bir hareket. Ama özellikle bunun çocuklara karşı yapılıyor olması işi farklı bir noktaya sürüklüyor. Bazı arkadaşlar da bunun ırkçılık olmadığını falan açıklamaya çalışmış forum sitelerinde. Ve olayı yine çok alakasız yerlere çekmişler. Mesela demişler ki İl Göç İdaresi'ne gittim ben çocuğun oturum iznini uzatmak için. Türk müsün diye sordular. Bütün Suriyeliler, Afganlar, Afrikalılar uzatma alırken benim çocuğuma uzatma vermediler. Türkiye'de Türk olmak kabahat oldu. İşte Suriyeliler yurt dışına çıkarken beş yüz lira harç ödemiyor ama biz ödüyoruz. Hastaneler Suriyeli dolu. Araba alacaksın yüzde iki yüz yirmi Ö T V üstüne yüzde yirmi K D V. Millet yabancı plakayla dolaşıyor dörtte bir fiyatını aldığı arabayla. O yüzden diyor bu tarz olaylara artık kızamıyorum. Biz kendi ülkemizde mülteci olduk muhabbeti. Yani şu olaydan olayın buralara gelmesi gerçekten çok komik. İnsanlar nasıl bu kadar çıldırmış haldeler ve alakasız olaylar hakkında analoji yapabiliyorlar. Trajikomik gerçekten. Yani hükümetin sıkıntılı politikalarını orada beş altı yaşlarındaki çocuğun tostu hak edebilmek için önce mülteci, büyük ihtimalle Arap olmamasına bağlayabilmesi insanların bence çok korkunç. Yani oturup tartışabileceğim bir argüman değil bu. Şimdi şu konuda herkes hemfikir. Bu videoyu izleyen yüzde doksan dokuz büyük ihtimalle herkes mülteci konusundan rahatsızdır. Bir kere en başında kaçak bir göç var. Yani bu göçmen muhabbeti bir turnusol arkadaşlar. Herkesin zaten rahatsızlık duyduğu bir nokta. Ancak insanlar o kadar fazla radikalleşmişler ki bu konu hakkında beş altı yaşındaki çocuklara tost vermeden Türk müsün diye sorulması bile artık bazıları için okey bir durum haline gelmiş. Ve sen bunu niye yapıyorsun kardeşim dediğinde de sana bu yarım akıllı arkadaşlar diyorlar ki o zaman al evine besle, İşte siz mültecileri çok seviyorsunuz falan filan. Bak şimdi benim yarım akıllı arkadaşım. Bu vatanı sadece sen sevmiyorsun. Mültecilerden de sadece sen rahatsızlık duymuyorsun. Ben de bu konudan müzdaripim. Sokakta gördüğün herhangi bir adam da müzdarip. Çünkü bu ülkeyi seven hiç kimse ülkesinde milyonlarca kaçaklarıyla beraber sığınmacı olmasını istemez. Çünkü bu en başında kültürel bir dejenerasyona sebep olur. Ben doğduğum, büyüdüğüm yerin neden bozulmasını isteyeyim? O yüzden bu vatanı sadece biz seviyoruz. En çok mültecilerin biz gönderilmesini istiyoruz. Ayaklarını bırakın. Çünkü bu şekilde özel olmuyorsunuz. Testo ile mülteci konularında büyük ihtimalle benzer düşünüyoruzdur. Ama Testo Taylan'ın yaptığı şu hareketi bana aklamaya çalışmayın. Günün sonunda Türk müsün diye sorduğu insanlar birer çocuk. beş altı yaşında. Bırakın ben beş altı yaşını on on iki yaşında ne yaptığımı bile hatırlamıyorum. O kadar çocuklar yani. Bunlar birkaç yıl öncesine kadar anne sütü falan emiyordu. Bir sokak ötesini bilmezler. Ve Testo'nun yaptığı bu harekete göre yani karşısındaki çocuk Suriyeli falan çıksaydı tostu vermeyecek miydi? Ve bunu bayağı videoya çekip yayınlayacaktı yani. Çünkü Türksün al o zaman demek başka bir şey olsan sana vermeyeceğim anlamına geliyor. O kadar saçma sapan savunmalar gelmiş ki bize de devlet erkanlarında Türk müsün diye soruyorlar. Ben kendi ülkemde mülteci. Ne alakası var oğlum konuyla? Tamam Türkiye'de Türkler mağdur olmuyor demiyorum. Ama beş yaşındaki çocuktan ne istiyorsunuz oğlum? Siz kafayı mı yediniz? Testo bu tarz düşünen bir arkadaşa yorum yazmış ve yılanın başını küçükken ezeceksin demiş. Oğlum ne yılanı ne başı, gerçekten sıyırdınız mı arkadaşlar? Başka bir ülkede Türklere yapıldığını düşünün şunun. Mesela Almanya'da Alman bir YouTuber aynı videoyu çekiyor. Tostu dağıtırken de çocuklara soruyor Türk müsün değil misin? Türk'üm derse de vermiyor. Bu bizim ülkede nasıl viral olurdu biliyor musunuz? Twitter'da ben tahmin bile edemiyorum. Allah bu Almanların belasını versin falan diye. Oğlum kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyi başkalarına niye yapıyorsunuz? Şimdi diyecekler ki ama biz Almanya'ya çalışmaya gittik. Hayır abi, Almanya deli gibi mülteci olarak giden var Türklerden. Aranızda bu videoyu izleyenlerden bile gitmek isteyenler var yani. Fırsatınız olsa siz de gideceksiniz. Niye ikiyüzlülük yapıyorsunuz oğlum? beş altı yaşlarındaki çocuklara etnik kimlik doğrulaması yapıldıktan sonra yemek ikram edilmeye layık görülmesi gibi bir olayı nasıl savunabiliyorsunuz? İşin bence bu noktada en can alıcı kısmı doğrudan ırkçılık yapılması falan da değil. Bu bence karıştırılacak. Ki Testo'nun doğrudan ırkçıyım falan demesi bu kadar tepki çekecek bir şey olsaydı daha önce videosu yapılırdı. Twitter'da tekrar gündem olurdu çünkü söyledi bunları. Buradaki asıl mesele bunun hiçbir şeyden haberi olmayan ufacık bir çocuğa yapılması. Çünkü ırkçılık en temelinde bir koruma içgüdüsüyle başlıyor. Yani mesela beş tane takım elbiseli adam sana hayatının belirli dönemlerinde beş kere saldırırsa artık altıncı da sokakta herhangi bir takım elbiseli adamla denk geldiğinde daha önceki travmalarından mütevellit korkmaya ve onlardan sakınmaya başlarsın. E ırkçı insanlar da genelde şöyle der. E biz bunlardan çok fazla sıkıntı gördük, ayrıştırıldık vesaire vesaire. O yüzden ben bu ırkı, milleti komple sevmiyorum. Tamam. Ancak bakın bu analojide bile sana zarar verebilecek karşı tarafın bir gücü var. Yani bunu gerçekten yapabilir. O yüzden toplumda ırkçılık meselesi bu kadar da tepki çekmez. Ama ufacık bir çocuktan senin etkilenebileceğin herhangi bir durum yok. Onun da seni etkilemeye bir kudreti yok. E böyle bir durumda sen yine de buna devam edersen İşte o zaman toplumun tamamından tepki çekersin. Bazı radikallerin dışında tabii ki. Yani konuyu o bağlamda düzgün anlamanızı öneririm. Ve empati yapın. O çocuğun gözünden bakın mesela hayata. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Doğmuşsunuz. Belki savaşın içinde ki çok olası. Ben burada duygu sömürüsü falan da yapmıyorum ha. Gerçekçi bir şeyden bahsediyorum. Hadi diyelim savaşın içinde de doğmadınız. Babanız da zengin olsun. Ne fark eder ya, sokakta oynuyorsunuz. Zaten sürekli bir dışlanma halindesiniz. Milletin ülkesindesiniz. Bir de üzerine birisi yemek ikram ederken sana ırkını, milliyetini falan soruyor. Kendini sürekli sorgularsın ya. Ben ne yaptım dersin yani. Çocuk olarak böyle bir travma yaşamaya hakkın yok senin. Videoda Kürtlerle alakalı bir mesele de var ama ben Testo Taylan'ın bilinçli olarak bunu yaptığını düşünmüyorum. Tostu verirken diğer çocuklara da soruyor nerelisiniz falan diye. Çocuklar Kürdüm dediği anda tost yere düşüyor. Bunu bence bilinçli yapmamıştır. Çünkü tostu iki eliyle sıkıca tutuyor aslında. Yani o kadar da değildir diye düşünüyorum. Sonra yere düşen tostları çocuklara tekrar ikram ediyor falan. Bunlar da eleştirilmiş. Kürtlere doğrudan bir ırkçılık olduğunu düşünmüyorum. Bence konu tamamıyla mülteci meselesi. Ancak işin bu tarz bir noktaya gitmesi bence çok korkunç. Bir de dediğim gibi konuyla çok alakasız benzetmelerle konuyu aklamaya çalışanlar var. Mesela birisi adam her videosunda ağır ırkçıyım, Arapları sevmem diyor ve siz çocuklara ırkını sormasını mı eleştiriyorsunuz? Evet, buraya ben de katılıyorum bu arada. Şimdi gelelim alakasız kısma. Ayrıca nedir bu Suriyeli sevgisi? Kimse Suriyelileri seviyorum gibi bir şey beyan etmedi. Yani iddia ediyorum şu konuyu tartışanlardan elli bin kişi varsa kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu dememiştir yani böyle bir şey. Buna da böyle ucuz manipülasyon deniyor arkadaşlar. Devam ediyor. Suriyeli çocuklar bir araya gelip Türk çocuğunu dövse demediğinizi bırakmazsınız. Oğlum ne alakası var? Lan Türk çocukları Suriyeli çocuğu dövse de demediğimizi bırakmayız zaten. Herhangi bir çocuklar herhangi bir çocuğu dövse de demediğimizi bırakmamalıyız zaten. Siz manyak mısınız ya? Hatta bazı başlıklarda okullarda Suriyelilerin diğer çocuklara zorbalık yaptığını falan yazanlar vardı. Ve herkes destek vermişti. Tabii ki destek verilecek. Nedense şimdi hümanist oldunuz. Oğlum bu konunun hümanistlikle falan bir alakası yok. Siz manyaksınız sadece ya. Bak siz iyi değilsiniz yani. Adam birkaç tane çocuğun toplaşıp bir çocuğu dövmesini ırklar üzerinden aklamaya çalışıyor. İnanılmaz bir durum ya. Yani bugün söyleyeceklerim bu kadar. Büyük ihtimalle yorumlarda bana çok fazla destek gelmeyecektir. Ama birilerinin fikrine göre hareket etmeyeceğim yani. Kime saygı duyarsanız duyabilirsiniz. Bence bu çok yanlış bir hareket. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.